Ben diyeyim 20, siz deyin 30 yıldır Türkiye'nin her tarafına Arçelik taşıyorum. Hani derler ya, Edirne'den Ardahan'a kadar. Heh, işte onun tam gerçeğini yaşıyorum. Ben işimi çok seviyorum. Anadolu'nun her tarafını geziyorsun. Havası temiz, yeşilliktir her taraf. Çok insan tanıyorsun. Genci, yaşlısı. Onlarla oturuyorsun, yiyorsun, içiyorsun. Sanki seni yıllardır tanıyorlar. Karşıdan bir bakıyorsun, düğün alayıyla karşılaşıyorsun. Gelin, damat, el sallıyor size. Bakıyorsun mutlular. İster istemez hanımını özlüyorsun. Anadolu'nun neresini gezersen gez, bir Arçelik bayi servisi mutlaka var. Kimi evine buyur eder, kimi dükkanında ağırlar. Memleketin her tarafında çalacak bir kapım var. Hadi yola devam.
Sevgimiz, saygımız, heyecanımız karşılıklı. Arçelik'ten nice mutlu yeniliklere.